Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte tüm Beyblade'lerimizi göstereceğiz ve oynayacağız.
Bugün sizlerle birlikte bütün
Öncelikle hemen atmaya başlayalım. Çok, çok uzun oluyor.
bunları gri ile kırmızı sarıyı yeni aldık arkadaşlar. Bakın bunu
Lan onu ha.
bu gitmiyor. Bunu biz madde yapmıştık. O yüzden şu an V S'yi bunlarla atacağız. Bu arada niye yüksekten çekiyor? Kitap koyduk, daha güzel çekiyor her tarafa. Ya daha güzel olacak galiba video. Ben de seninkini atayım kardeş.
Kaç yere doğru tutarak atar. Çok hızlı hızlı çekme. Çok iyi oluyor ya. Süper. Önceki videoda da patlamıştı. Süper bir patlayış.
Daha kırk dokuz saniye oldu. kırk beş oldu.
Önceki de de elli yedi olmuştu. Videoyu durdur kaç, biz bunları yapalım gelelim.
Evet, şu an devam ediyoruz. Onu bir daha at kardeşim.
Atamadım. Çabuk çabuk sen at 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 at.
Allahu Ekber. Allah.
Şu an sahanın dışına çıktı. Deli bu, çok hızlı attığında fırlıyor, o yüzden yavaş atıyoruz.
Ağır bir de.
Ha şunu şuna taksana. Beyblade.
Tamam. Bir, iki, üç.
Tamam.
Yolladık hepsini.
Şunu da ayarla.
Tamam. Yani biri gitti.
Şu olmazsa video olmaz.
Bence de patlaması süper.
Şimdi
Bir şunu hazırlayayım, şimdi düşecek galiba.
ben alırım bunu.
Aramızda en iyi bununla şu aldı mı? Bir kere daha vursun bari ya da boş. Burada bu arada bu da patlıyor da buna güç lazım işte. Hemen patlamıyor yani.
Bakın yavaş atıyoruz çünkü hızlı attığımızda gidiyor yani. Fırlıyor. Masaya masaya.
Sağımız yok diye yavaş atıyoruz. İnşallah ileriki zamanlarda bir sağ bulabiliriz.
Buluruz. Küçük de olsa büyük de olsa sağdır yani.
Ben onu çekeyim kardeş.
Allah razı olsun.
Şey.
Bu bazen inat ediyor, gitmiyor. Ama şimdi gidecek de. Gitmiyor bazen. Neden gitmediğini bilmiyorum.
Şöyle mi yapsam?
Heh. Kaç seninki gidiyor ya. Pardon bizimki. Ben aldım.
Şöyle yap.
Oo, of of of. Fena gitti seninki ya. Bizimki. Şunu ayarla kaç. Geliyor çabuk çabuk.
Ayarladım.
Bu sefer hızlı atacağım ve patlamasını istiyorum.
İyi o zaman al. Çok da acıtıyor ya. Vallahi bunu atmayacağım ben. Çok acıtıyor. Bakın hızlı attım.
Oo. Oo. Oha, yere atladı lan kendisi. Burayı yavaşlatıp izleyebilirsiniz uçma anını.
Sağımız yok diye bunların hepsi yavaşlıyor şu köşede. En çok şu gri.
Ben Beyblade sahası alacağım. Küçük. Maviyi alabilirim.
Evet, dört dakikaya yakın video çekiyoruz. Burada bir şey söylemek istiyorum. Kanalımıza abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın.
Kaş ayarlı büyüyor.
Bir de bu videoya like atarsanız çok seviniriz.
Evet. Bizi mutlu etmek için.
İsteğe bağlı.
Biz kaçmış. Kaş şunu ayarlasana.
Tamam kardeşim. Seninki gidiyor.
Seninki de bak.
Seninki tam patlamak üzere.
Bizimki de çabuk.
Ya boş ver kardeşim. Seninki tam patlamak üzere. Ben onu atamam. Tam kardeşinki patlamak üzere.
Patlamak üzere olduğunda hep böyle atmıyor. Çünkü sık.
Çünkü tam ortada oluyor. Bakın patladı.
Baksanıza patladı. Havada patladı kar.
Bir, iki, üç.
Kaşını hazırlasana büyüyor.
Hazır. Bu arada niye hızlı alıyoruz? Yoksa bu bir elli beş bir dakika elli beş saniye bayağı uzun durabiliyor. Bu da tam iki dakika. Of, çok iyi attı.
Patladı. Biliyordum.
Güzel miydi?
Bilmiyorum ki. Elimde patladı. Attığımda patladı. Yere zıpladı.
Oo. Bakın pistimiz yok diye hep kenarlara geliyor. Bu arada kamera açısı bayağı iyi oldu ya.
Yukarıdan da ışık geliyor. Işık koyduk.
Baksan kaç nasıl gözüküyor.
Of.
Bak böyle değil ama. Böyle.
Çok güzelmiş.
Ne? Kız kardeş onu.
Tabletin şarjı bitecek, video çekemeyecek. Kaç çok uzun yapmayalım. Bugünlük videomuz bu kadar olsun.
Çok uzun olmasını istemiyorum. Bir kere de şunu atalım ya. Arkadaşlar ister. Ne atıyorum?
Ben bunu yere atacağım.
Bu bayağı iyi yani. Bunun ikisi bununla diğer gri. Şu kırmızıyla. Bunu altı tur mu? beş tur mu neydi?
Baksanıza zıplıyor.
Gördünüz mü?
Altında şey var.
Zıpla.
Bu sağ dışı kaldı. Ya bu baya iki dakika dönüyor bu ya.
Kaç.
Çok iyi aslında.
Ama şu an yavaş at.
Özelliği de var aslında. Böyle yukarıdan atınca zıplıyor, tak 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 oluyor.
Deneyeceğim onu ben şimdi size göstermek için. Şu an buraya kadar izleyen bir kişi bile var mı bilmiyorum. Ama bunu taşta yaptığınızda daha güzel zıplıyor. İstiyorsanız deneyebilirsiniz.
Oo. Bu arada bizim eskiden...
Kaç gri gözükmüyor, çok az gözüküyor.
Niye?
Bir dakika, şeyin rengi öyle çok az ama. Kaç çabuk al onu.
Bakın görüyorsunuz hala dönüyor. Bir de şuraya attık aşağı, yavaş attık çok zıplamasın diye.
Bir de Beyblade atarken e, biraz böyle eğimli tutun, daha hızlı gitsin. Böyle alttan vursun ki Beyblade şöyle yaptım.
Ama pistiniz varsa.
Şöyle atmayın, böyle atın. Bakın daha büyük pistiniz varsa daha güzel atabilirsiniz öyle. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.